Yunanistan dozu her geçen gün artan provokatif bir dille Türkiye'yi hedef almaya devam ediyor. Ege ve Akdeniz'de hukuk tanımaz bir tutum sergileyen ve Doğu Akdeniz'in sahibiymiş gibi davranan Yunanistan, medyada provokasyon kokan haberlerle ipleri daha da germeye çalışıyor. To Vima gazetesi bu sabah, Yunanistan-Türkiye, Stoltenberg kıvırması ve Atina'nın rahatsızlığı başlıklı ve provoke edici ifadelerle dolu haberini manşetten verdi. Fransa ile birlikte uluslararası arenada Ankara aleyhinde lobi faaliyeti yürüten Yunanistan, Ege ve Akdeniz'de hukuk tanımaz bencil tutum ve davranışlarını devam ettiriyor. Türkiye ise uluslararası hukuk çerçevesinde sondaj ve araştırmalara devam ederken, Türk Deniz Kuvvetleri bünyesindeki gemiler ve hava vasıtaları da Akdeniz'de koruma ve refakat görevini sürdürüyor. Akıl dışı taleplerle gerginliği artıran Atina bununla da yetinmeyerek sivil faaliyetlerin icra edildiği deniz alanlarında askeri tatbikatlarına her gün bir yenisini ekliyor. Gerginliği tehlikeli seviyelere çıkaran Yunanistan da medyada kışkırtıcı haberlere yer vermeye ve gerçekleri çarpıtmaya devam ediyor. Yunan medyasından To Vima gazetesi bu sabah, Yunanistan-Türkiye, Stoltenberg kıvırması ve Atina'nın rahatsızlığı başlıklı haberini manşetten verdi. Doğu Akdeniz'de gerilimin gittikçe yükseldiği dönemde, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in gerginliği yatıştırma amaçlı diyalog çağrısına sıcak bakmayan Yunan tarafı, skandal ifadeler kullandı. Stoltenberg'in, Yunanistan-Türkiye diyaloğuna şantaj yapmak üzere müdahale ettiğini ileri süren haberde, Türkiye'nin kayırıldığı ileri sürüldü. NATO'nun açıklamalarının ertesi gününün de, Brüksel'deki mega muhabiri Sarantis Sarantopoulos bir açıklamalar yaptı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, kışkırtıcı açıklamalarla Türkiye'ye olan sempatisini defalarca dile getirdi. İfadelerini kullanan Yunan muhabir, NATO Genel Sekreterini Pontius Pilatus'a benzetti. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in daha önce de Türkiye'nin yanında yer aldığını ileri süren mega muhabiri Sarantis Sarantopoulos, iki ülke arasındaki gerilimi artırmaya yönelik provokasyon kokan açıklamalarıyla manşetlere çıktı. Atina, Türkiye ile diyaloğa her zaman istekli ve hazır olduğunu yinelediğini iddia etse de, her türlü müzakereye başlamak için gerekli koşulun, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki tüm savaş gemilerini ve Oruç Reis'i geri çekmesi olduğunu ileri sürüyor. Öte yandan Doğu Akdeniz'de Türkiye ve Yunanistan arasında yaşanan gerilimle ilgili olarak karşılıklı açıklamalar sürüyor. Son olarak Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Türkiye provokasyonlarına son verirse görüşmeler başlar açıklamasını yaptı.